Sevip de bir daha aşkından ölmeyeceğim. Sana yanıp da küle dönmeyeceğim. Mühürledim kalbimi sana. Bir daha asla sevmeyeceğim. Aşk acısıyla bir daha yanmayacağım. Sevgi dolu yüreğimi asla yakmayacağım. O sahte sevda sözlerine kanmayacağım. Özlemin demine vurmayacağım. Bir daha asla, asla sevmeyeceğim. Adını bir daha anmayacağım. Hatıra kalan resimlerine bir daha bakmayacağım. Mektuplarını bir bir yakacağım. Senden kalan anıları geçmişe gömeceğim. Bir daha asla sevmeyeceğim. Seni asla sevmeyeceğim.